Selam arkadaşlar. Bugün Bosna Hersek'te marketten yaptığımız alışverişin tutarını ve hangi ürünleri aldık, ne kadara geldi, bunu göstereceğim size. Hani enflasyon ülkemizde var ama diğer ülkelerde de var tabii ki. Bizdeki kadar diğer ülkeler hissetmiyor. Yani diğer ülkelerde daha az, öyle söyleyeyim. Bunun kanıtını şimdi göstereceğim size. Hani hep Almancılar bunu yapıyor ama ben görüyordum. Ya doğrudur tabii ki diyorduk ama tabii birebir kendimizin yapması farklı bir şey. Şöyle önce fişi göstereyim. Bakın toplam tutar 54.91. Birim olarak söyleyeyim. Tabii ki çevirince 1070 liraya geliyor bugünkü kurla 19.50 civarı bir KM Bosna Hersek marka oluyor. Yine çevirdiğinde uyguna geliyor ama birim olarak baktığında 54.91'e. Şimdi bizde 55 liraya bir şey alabiliyor musun? Alamıyorsun. Yumurta bile gelmiyor, öyle söyleyeyim. Bu adamların 54.91 ile bu kadar şeyi alabiliyorsun. Bakın kaç ürün var. Elması, muzu, salatalığı, domatesi, ketçabı 5 oldu. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 ürün var. Fişte de bakın. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. Yani bu ürünlerde bakın peyniri var. Tereyağı, onlu yumurta hem de kahverengi. Bizde şu an onlu bir kahverengi yumurta alsan 100 lira falan, 80 lira 100 lira arası bir şey ödersin rahat. Sucuğu var 300 gram. Bu arada bunların hepsi helal. Alırken dikkat ediyoruz. Ramazan ayındayız çünkü ben hani niyetliyiz de oruçta tuttuğumuz için helal olması bizim için önemli. Coca-Cola'nın da başka bir çeşidi olmadığı için alamadım. Hani videoyu izleyen arkadaşlar İsrail malı diyecektir illaki. Evet, kullandığımız birçok ürün İsrail malı. Fakat bazı şeylerde hani alıyorsun. Yani illa her ürünün içerisinde bir İsrail şeyi vardır. O şeylere girmeyeceğim, ayrıntılara. Bu şekilde gösterebilirim. Kanıtı burada. Yani alışveriş yaptık, direkt geldik. Evde böyle serdim görün diye. Yorumlarınız, sorularınız olursa videonun altına bekliyorum. Ayrıca kanalıma da desteğiniz önemli. Kanalıma da abone olup bildirimleri açık tutarsanız ve yorum da yaparsanız tekrardan memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.